Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Öncelikle Kurban Bayramınızı tebrik ederim. Bayramınız mübarek olsun. Efendim uzun bir süredir karşınızda değildim. E, yurt dışına çıktım, geldim. Burada dil çalışmalarım oldu. E, o nedenle sizlerden bir özür dilemek istiyorum. Çünkü çokça sordunuz, neredesin kardeşim, bu kadar niye ara veriyorsun diye. Ama tekrar inşallah görüşmüş olduk ve bundan sonra da sık sık canlı yayınlarla karşınızda olacağım. Bugünkü yayınımızın konusu Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Kıbrıs ziyareti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti. Bu ziyarette çeşitli şifreler vardı. Bu şifreleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Yanına aldığı isimler çok önemliydi. Orada verdiği müjde çok önemliydi. Tek tek bunları aktaracağım. Ee, önce şöyle bir e, yorumlardan gidelim. Kardeşim çok bekledi. Kusura bakmayın, e, bu arada e, yayında bir sıkıntı oldu. Yayın ayarlamalarda bir sıkıntı oldu. O yüzden e, birazcık bekletmiş oldum. Hakkınızı helal edin. Sizlerden de rica ediyorum, lütfen videoyu beğenin. Şimdi birazdan önemli konulara geçeceğiz ki daha çok kişiye inşallah ulaşmış olsun. Evet, şimdi başlayalım. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Erdoğan büyük bir heyetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Ersin Tatar, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yanına gitti. Ersin Tatar'ın zaferi çok önemliydi. Biliyorsunuz Ersin Tatar e, zor bir seçim sürecinden çıktı. Mustafa Akıncı gibi neredeyse Kıbrıs'ı Yunan'ın eline teslim edebilecek noktaya getirmiş birinden e, ülkeyi devraldı. Elhamdülillah. E, büyük bir zaferdi ve ziyarete gitti. Daha önce Mustafa Akıncı zamanında böyle ziyaretler olmuyordu. Biliyorsunuz yirmi Temmuz Özgürlük ve e, Barış Bayramı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde böyle ziyaretler gerçekleştirmiyordu ama Ersin Tatar'ın zaferiyle beraber Kuzey Kıbrıslı'nın da e, büyük bir coşkuyla böyle ziyaretleri beklediğini biliyorduk ve bu ziyaret gerçekleşti. Dediğim gibi önemli e, kişiler vardı. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Osman Torunu kanalımız da gelmiş. Biliyorsunuz önemli kanallarımızdan. Onu da lütfen abone olun, destekleyin. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yorumları da bir yandan göz atıyorum. Önemli e, kişiler vardı bu ziyarette. Bakın şu anda görüyorsunuz devletin üst düzey yetkileri tamamı burada. Mustafa Destici'yi hemen Cumhurbaşkanımız yanında görüyorum. Mustafa Şentop Bey, e, Meclis Başkanımız, Devlet Bahçeli Bey, hemen onun yanında Ersin Tatar, İbrahim Kalın vesaire. E, devletin en önemli isimleri e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi. Bu önemli bir mesaj çünkü Rum kesimi azıtmış durumda biliyorsunuz. E, bu Rum kesimine karşı önemli mesajlar verdi. Birazdan o mesajları da sizlere aktaracağım. Ama çok daha önemli bir isim vardı.
Onur konuğu olarak gelmişti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve büyük bir mesajdı bu e, onun gelişi. Efendim o da Oğuzhan Asiltürk. Peki bu Oğuzhan Asiltürk kimdir? Gördüğünüz gibi gri takım elbiseli olan e, yaşlı beyefendi Oğuzhan Asiltürk, hemen yanında Devlet Bahçeli Bey, hemen onun yanında da Ersin Tatar Bey var. Arkasında yine Mustafa Destici, Büyük Birlik Partisi Başkanı'nı görüyoruz. Oğuzhan Asiltürk önemli bir isim. Çünkü Saadet Partisi'nin e, en ağır isimlerinden birisi ve aynı zamanda e, Saadet Partisi'nin Yüksek İstişare Kurulu Başkanı. E, Saadet Partisi biliyorsunuz öyle yanlış seçimler yapıyor ki e, bize yıllarca zorbalık yapmış olan, dinimizi yaşatmamış olanlarla kol kola girerek siyaset yapmaya çalışıyor. Erbakan Hoca'nın terlerini hiçe sayarak, Erbakan Hoca'yı hiçe sayarak bir siyaset izliyor. Ama Oğuzhan Asiltürk'ün bu ziyareti çok anlamlı oldu. Bazıları tabii yorumlar yapmış. Ben Twitter'da gördüm işte Cumhur İttifakı yüzde altmış beş loading beklemede vesaire diye. Bakın Oğuzhan Asiltürk aynı zamanda Milli Görüş'ü de temsil eden birisi. Milli Görüş'ün de başkanı. Milli Görüş'ün hali hazırdaki en önemli ismi. Biliyorsunuz bir tarafta Yeniden Refah Partisi var. Fatih Erbakan Bey var. Onunla da röportaj yapmıştık. Önemli. Partisi güzel gelişmeler kaydediyor. Bu arada tekrar röportaj yapacağım. Biliyorum istediğinizde. Bunu da buradan söylemiş olayım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zil ikonu çok önemli ki röportajlarımızdan anında haberdar olun. Yorumlara birazdan bakacağım. Çok fazla yorum geliyor, görüyorum. Ama önce şunu aktaralım. Oğuzhan Asiltürk'ün ziyaretiyle beraber acaba Saadet Partisi de Cumhur İttifakı'na katılır mı? Çünkü sadece Saadet Partisi olarak bakmayın. Milli Görüş gömleği altında pek çok oluşum var bu ülkede. Ve Erbakan Hoca'nın mirasının üzerine konmuş pek çok da kişi var. Bu Oğuzhan Asiltürk'ün ziyareti bu noktada çok önemli. Ben bunu çok önemli görüyorum. Bir yandan da bir kare çok dikkatimi çekti. Size o kareyi de aktarmak istiyorum. Devlet Bahçeli Bey ile uçaktan kol kola indiler. Oğuzhan Asiltürk ve e, Türkmen Bey'imiz Sayın Devlet Bahçeli de kol kola inmesi de önemli bir mesajdı. Oğuzhan Asiltürk aynı zamanda e, Kıbrıs Barış Harekatı zamanında önemli görevler üstlenmiş birisi. Zaten o yüzden onur konuğu olarak geliyor. Cumhurbaşkanımız da açıkça bunu söyledi. E, biliyorsunuz orada hem yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı hem de Kurban Bayramı ziyareti için e, oradaydı. Çifte bayram yapıldı. Bu Oğuzhan Asiltürk ziyaretini gerçekten ben çok önemsiyorum. Ve e, ciddi manada Saadet Partisi'ne de bir mesaj olacağını. Ama e, bugün babamla da biraz bu konuyu tartışıyorduk.
Ne kadar dikkate alırlar, ne kadar ciddiye alırlar onu bilinmez ama en azından milli görüşe vefa duyan, milli görüşe saygısı olan, Erbakan Hoca'ya saygısı olanların bu ziyareti e, önem atlet, önem addeden bir ziyaret olduğunu görmesi gerekiyor. Çünkü Oğuzhan Asiltürk dediğim gibi milli görüşün şu anda başkanı, Saadet Partisi'nde Yüksek İstişare Kurulu Başkanı. Devam edelim. Cumhurbaşkanımızın müjdesiyle önce şunu da aktaralım. İçişleri Eski Bakanı, bakın aynı zamanda İçişleri Eski Bakanı ve Saadet Partisi, Partili Oğuzhan Asiltürk onur konuğu olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile birlikte aynı uçakta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Tabii bu çok yankı yaptı. Birilerini korkuttu. Direkt paylaşımlar yaptılar. Mesela bir tanesi Barış Arkadaş. Ee, ne diyor? Fotoğrafta Erdoğan'ın alana gelmesini bekleyen Asiltürk'ü görüyorsunuz. Barış Arkadaş'ın nasıl biri olduğunu zaten biliyorsunuz. on bir milyon fidan diktiğimizde o fidanlar tutmaz diyen, köprü yaptığımız o köprüyü kimse kullanmaz diyen, havalimanında kimse kullanmaz diyen bir güruh. Bu çok dikkatini çekmiş olacak ki bunu paylaşmış. Ve birilerinde böyle artık kımıl kımıl kımıldanmalar başladı. Çünkü bir yandan e, Fatih Erbakan'ın da e, Cumhurbaşkanımızın yanında tamamen bir açıklaması, net bir açıklaması yok ama pek çok konuda yanında olan açıklamalarını görüyoruz. Bu çok e, beni açıkçası mutlu ediyor. Çünkü e, İslam birliğinin oluşması gerekiyor. Ayrı gayrı olmaması gerekiyor. Birileri zillet etrafında her türlü her türlü farklılıklarına rağmen, hatta burada yayınımız engellenmeyecek olsa biliyorsunuz daha fistanlı, daha sıçanları vesaire bunları aktarıyoruz. Bunlara rağmen yıllarca Kürt kardeşlerimize yapmadıklarını bırakmayan bu C H P zihniyetiyle bir olabiliyorlarsa, kardeşim biz de Müslümanız. Biz bir olmayacağız. Ne zaman olacağız? Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Birlikte sıhhat vardır, birlikte güç, güç vardır, birlikte olun. O yüzden birlikte olmamız gerekiyor. Ufak tefek ayrılıklarla bunlar yürümez. Ha, marjinal gözükmek için Saadet Partiler, özellikle Saadet Parti'nin hanım böyle gençleri vesaire böyle marjinal gözükmek için neleri neleri destekliyorlar. Ne organizasyonlar, o yürüyüşler, o onur dedikleri onursuzluk yürüyüşleri vesaire. Bunları yapıyorlar. Ama işte Oğuzhan Asiltürk'ün ziyareti bu noktada çok çok önemliydi. Evet. Gelelim müjdeye. Bu müjde çok kudurttu. Çok kudurttu kardeşlerim. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi açıkladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne külliye yapılacak. Kimler kimler hopla hop hop hoplayıp hop böyle yerine oturmadı. Neler neler yazdılar, çizdiler. Burada tweetleri sıralayacaktım. Birkaç tane aldım. Bazılarını koymayacağım. Yayınımız, bu yayınımız engellenmesin. Bayağıdır YouTube'a ara verme sebeplerinden birisi de birazcık YouTube kanalımız toparlansın istiyordum. Çünkü çok cezalar almıştık biliyorsunuz. Ee, açık açık burada gerçekleri haykırdığımız için cezalar almıştık. Bu arada ceza demişken e, mahkeme sonucumu e, soranlar da oluyor. Sonucunu onu da söyleyeceğim. E, videonun devamında söyleyeceğim. Yayınımızın sonuna doğru yorumları okurken Biliyorsunuz bir mahkemem vardı. Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu yayından sonra canlı yayın açmayı düşünüyorum. Oradan daha detaylı şekilde aktaracağım. Bu külliye yapımı çok önemli. Çünkü e, biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınan bir ülke değil. Türkiye dışında e, tanınan bir ülke değil. Aslında e, bir video daha yapacaktım. Onun metnini hazırlıyorum. Azerbaycan'ın neden tanımadığı ile ilgili çok ilginç anekdotlar var. Onu da aktaracağım. Onu da söyleyeyim. Lütfen o yüzden bildirim zilleriniz açık olsun. E, ama ülkelerden gelen ziyaretler olduğu zaman işte Birleşmiş Milletler, B M'nin veya diğer uluslararası örgütlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin prestijli bir külliyeye ihtiyacı vardı. Bakın Çankaya Köşkü'nü hatırlayın. Ben e, yaşım genç ama burada büyüklerimiz var. Bizim yaş ortalamamız bayağı böyle e, yüksek. Hatırlarlar, Çankaya Köşkümüz vardı. Dağınık. Ya bilenler bilir, Ankara'ya gittiğiniz zaman bile görebilirsiniz. Bir bina orada, bir bina burada, bir şey orada. Sanki şeye gelmişsin, village, köye gelmişsin gibi. Dağınık, çirkin, ne böyle bir prestij gözüken vesaire. Şimdi baktığınız zaman ülkemize külliyeye gelenler hayranlık besliyor. Putin hayran hayran bakıyor. İşte birazdan onu da konuşmasını aktaracağım. Bir fotoğrafı var. İlk geldiği zaman neler söylemişti, neler. Ama birilerinde bu kudurttu dediğim gibi. Bakın devam edelim tweetlerden. Tabii şu açıklamalar da çok önemli. Biraz Cumhurbaşkanımız açıklamalarını da vereyim. Ondan sonra tweetlere geçeyim. A B'ye, Yunan'a, Rum, Rum'a mesaj. elli yıl daha kaybedemeyiz. Biliyorsunuz kırk yedi yıl sonra e, bu kutlamalar yapılıyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, önceliğinde gençlerle de buluşuldu. Gençlerle buluşmadan da birkaç anekdot aktarayım. Ondan sonra tweetlere geçeyim. E, gençlerle de buluşuldu. E, gençlerle buluşulmasında bu dava bize Hala Sultan'ın, Lala Mustafa Paşa'nın, Doktor Fazıl Küçük'ün, Rauf Denktaş'ın emanetidir. Türkiye'de yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte işte bu emanete sahip çıkmak için harekete geçti. Bugün de aynı emaneti daha ileriye taşımanın mücadelesini veriyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan, Kıbrıs denilince aklımıza ilk ne geliyor sorusuna ise tabii bizim aklımıza yetmiş dört geliyor. O günden aklımda kalan en önemli başlık nedir diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Beş parmak dağlarıdır. Şimdi de inşallah yapacağımız külliye de beş parmak dağlarını sırtımız dayayarak böyle bir yerde yapmayı planladık Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber şeklinde yanıt verdi. Gençlerle e, konuştu. Akif merhumun dediği gibi imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı kürek, yürek sinede yüktür. Sizler imanınızla, birikiminizle, azminizle, enerjinizle, kararlılığınızla Türkiye'yi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hedeflerinize ula-, hedeflerine ulaştıracaksınız şeklinde e, konuşmasını yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gençlerle buluşması da bu şekildeydi.
E, çok fazla ziyaret vardı. Çok fazla önemli isim vardı. Bu tabii Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti adına önemli bir ziyaret oluyor. Çünkü Rum kesimi bu ziyaretleri hop oturup hop kalkarak izliyor. Biliyorsunuz o bizden iyi bizi yorumluyorlar. Oradaki işte onların spikerlerini biliyorsunuz. Yani bizim içimizdeki C H P'lilerden çok daha iyi yorumluyorlar. Yaptığımız füzeleri, yaptığımız milli savunmadaki harcamaları vesaire daha iyi yorumluyorlar. Burada olduğu zaman onu niye yapıyor? Bunu niye yapıyor? O neye gerek var? Buna ne gerek var? Sanki bu ülkeden değil de Amerika'dan, İsrail'den, sanki Rum kesiminden diyeceğim ama Rumlar bile böyle değil. Rumlar çünkü düşman göz, gözle baktığı için daha somut, daha gerçekçi analizler yapabiliyorlar. Devam edelim. Şimdi evet, tweetlere geçelim. Yavuz Ağıralioğlu. Hani İYİ Parti'nin böyle sözüm ona böyle iyi, biraz daha aralarından hani ipini koparmamış böyle bir tip olarak şey yapıyor ya. Bakın altta da Can Dündar var. Can Dündar kim kardeşlerim? Yorumlara yazın. Can Dündar kimdir? Ben burada söylediğim zaman videolarımız engelleniyor. Çünkü Can Dündar'la ilgili bir video yapmıştım. Biliyorsunuz vatan nokta nokta üç nokta üç nokta. Ben buraları üç nokta koyayım. Siz onları doldurun. Bu Can Dündar da tweet atıyor. Yavuz Ağıralioğlu da tweet atıyor. Biri Türkiye üç nokta. Türkiye'yi Lahey'de yargılansın diye neler neler yapan, satan. Daha söyleyeceğim çok şey var da burada ağzımı açarsam bu video da şeye gidecek. Ha işte yazmış kardeşim Delloy. Ay, evet. Evet, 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 evet. Ne yazmış Yavuz Ağıralioğlu? Vatanı kupon arazi gibi görürseniz, devleti beton binalar yapmak zannederseniz, devlet olmayı bina yapmak zannederseniz müteahhitleriniz de kendini devlet zanneder. Türk milletine vereceğiniz K K T C müjdesi tanınma müjdesidir. Bugünkü müjdeye ancak müteahhitleriniz sevinir. Yavuz Ağıralioğlu, sen önce Fatma Kurtulan'ın burada P K K'ye gönül vermişlerin oylarıyla oturuyorsunuz diyene bir cevap ver. Sen önce onunla ittifak yapma. Sen önce onunla aynı kişiye oy atma. Sen önce onunla aynı kişiye oy atma. Gel ondan sonra konuş, seni ciddiye alalım. Oraya tatil köy mü yapılıyor? Ebe Ağıralioğlu. Oraya tatil köy mü yapılıyor? Oraya bir sürü şey gelecek. Tanınması için mücadele veriliyor Can Hıraş. Şöyle görkemli bir külliye oraya yapıt dikiyorsun. De, ne anlarlar bunlar? Büyük ecdat, Osmanlı, hanedanlık bilmem. Bunlar anlatamazsın ki. Bunlar işte ne diyor? Vatanı kupon arazi gibi. Oraya sen kalk devlet için sanki orada kalıcı kalacak. Orada seçim oluyor. Yani seçim olacak işte iki bin yirmi üç seçimlerinde millet şey yapıyor kafasına göre. Herkes işte ben olacağım, ben seçeceğim. Tamam. Oralar kime kalacak? Elysee Sarayı, Fransa'daki Elysee Sarayı kimin? Fransa'nın. Emmanuel Macron'un mu? He? Kremlin Sarayı kimin? Putin'in mi? Hı?
Biden'ın mı? Trump gitti işte White House'tan. Ha? White koca saray o da aslında. Niye o kadar görkemli yapıyorlar? Ülkeler geldiği zaman karşılanması bile önemli. Bakın size bir anekdot anlatayım. O kadar önemli ki bu e, bulunduğun yerler vesaire. E, Hitler görüşmelerini yaparken görkemli büyük kulelerde görüşmelerini yaparmış ve e, konunun arkasına ya kapı gelecek şekilde ya da cam gelecek şekilde o görüşmeleri yaparmış ki kendisini güvensiz hissetsin. Hitler de duvara dayanırmış arkasında. Bunlar çok önemli ama bunları nasıl anlatacaksın? Bunlar günlük polemiğin adamları işte. Kapanın analizini görürseniz. Ulan altında Can Dündar var. Hiç mi utanman yok? Can Dündar'la aynı şeyi yazıyorsun. Bak o iki saat önce senden önce yazmış. Daha hızlı davranmış. Bu ülkenin iyiliğini düşünür mü? Bu ülkenin iyiliğini düşünür mü? Hadi soruyorum sana. Hı? Amerikan şeyiyle yatan. Ha, biliyorsunuz o fotoğrafları şimdi tek tek bana açtırtmayın. Amerikan bayrağını örtülü yatan. Macron'un orada finosu gibi gezen. Almanya'da aynı şekilde gezen. Ha? Aynı. Biraz da onunkini de aktaracağım. Devam edelim. Bakın. Ha. K K T C müjdesi inşaat işi çıktı. Sarsılmanın eşiğine gelen dünya rahat bir nefes aldı. Müteahhitler de zafer sarhoşluğu. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Daha büyük müjde olsaydı dünya daha çok sarsılaydı. Bunu istemiyor. Daha büyük müjde hani böyle işte e, işte buraya bir kesin olarak bir tanınma müjdesi, bilmem ne müjdesi. On dünya sarsılmanın eşiğine geldi. Bu yok diyor. Ben size şey yapayım, açayım şeyini. Ondan sonra paylaştı T yirmi dörtten. T yirmi dörtten e, burada vermek istiyorum. Onları da özellikle böyle şey yapıyorlar. Rahat bir nefes, müteahhitlere zafer. Ya bu bunların ülkenin iyiliğini ister mi? Bunu düşünmek gerekiyor. Zaten bunlara bunların desteklediği kişiler, bunların desteklediği politikalar İyi Parti ipini koparmışların partisine döndü artık. Aynı aynı söylem Can Dündar'da da. Sinan Oğan'da da aynı şey. Beton. Betona boğmak mıydı? Betona boğuyorsun. Külliye yapacaksın. Devletin oradaki görkemli, ihtişamlı şey durumu için betona boğmak olarak yorumluyor Sinan Oğan'da. Gelelim Mustafa Akıncı'ya. Şimdi Mustafa Akıncı'nın söylediklerini aktaracağım. Ardından da e, Mustafa Akıncı ile ilgili kim olduğunu sizlere aktaracağım. Mustafa Akıncı'nın daha önce neler yaptığını sizlere aktaracağım. Bu arada beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Bayağı beğeni gelmiş. Beğenileri lütfen es geçmeyelim. Bir de katıl butonundan destek olan olursa burada ismini okuyacağım. Bayağı e, katıl butonumuza düştü ben ara verdiğim için. E, çünkü dil vesaire çalışıyordum. Katıl butonundan da destek olanlar olursa çok makbule geçer. İnşallah bir ofis planımız var dedim ya, bu yaz sonuna doğru İstanbul'a geçeceğim. Önce bir Sivas'a, memleketime gideceğim. Ardından İstanbul'da ofis için çalışmalara başlayacağız. O yüzden destek olanları da şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi Mustafa Akıncı'nın e, konuşmasına, daha doğrusu cevabına bakalım. Bunu böyle tokat gibi cevap diye vermiş C H P'liler. Paylaşımlarda var.
K K T C Cumhurbaşkanlığı Ofisi olarak kullanılan binanın yapım tarihi bin dokuz yüz otuz dokuzdur. Doktor Fadıl Küçük'ten başlayarak işlevini günümüze kadar taşıyan bu tarihi binanın hemen yanında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yeni bir bina daha yapıldı. Diğerinden tam elli yıl daha genç olan bu binayı bilimsel raporlar ışığında çürüye çıkarıp tehlikeli duruma geldiğinden iki bin on sekiz yılında yıktırmak zorunda kaldık. Gecekondu yakıştırması yapılan mütevazi tarihi yapı ise ayakta durmaya devam ediyor. Kuşkusuz ihtiyaca göre yeri, yeri geldikçe yeni binalar yapılabilir ama toplumlar bunu öncelik, önceliklerini gözeterek yasa ve kurallarına uygun biçimde yaparlar. Bir başkasının kararı ve lütfu olarak gerçekleştirilmez. Bir başkası dediğin ne? Ana vatan, ana vatan. Bu, bu nasıl birisi? Ben şimdi aktaracağım. Niye bir başkası olarak? Bu zaten Türkiye ile alakası kalmamış bunun. Devletlerin itibarına gelince binaların ihtişamıyla ölçülmez. Demokrasisi, özgürlüklere ve insan haklarına, hukuka, adalete, saygıya, işte yurttaşların refahı ölçüsüyle ölçülür. Çok güzel. Güzel yazmışsın. Peki sorarız sana. Sen Türkiye Cumhuriyeti, Suriye'de Barış Pınarı gibi operasyonlar yaparken neredeydin? Ne diyordun? Kan akmasın. İşte daha şimdi burada bazı şeyleri söylemiyorum. Söyleyemiyorum çünkü engelleniyor videolarımız, artık anlayın. Bunları yazıyordu. İşte orada ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Bunları söyleyen birisi. Bu kafada birisi. Ee, Yunanların bu İspanya'da çizilen haritaya e, okey diyebilecek birisi. Bunlarla ilgili işte müzakere yapabiliriz. Müzakere dedi de Kıbrıs'a birleştirilmesi vesaire hususunda. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hiç olması. Buna kalsa ne yurttaş hakkı bilmem ne. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir yer olur muydu? Allah bilir. Bunun bunun kafası bu şekilde çalışıyor. Ha, bunların böyle süslü cümlelerine aldanmayın. Bunlar Türkiye'nin yanında değil. Bunlar Cumhurbaşkanı'nın ve işte milli irade, bunların onlara bu saygısı yok. Bu C H P kafası. Ben size söyleyeyim. Bu aynı C H P kafası. İşte bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunu attı. Silkip attı bunu böyle silkip attı. Tamam mı? Silkip attı. Anlayın siz. Silkip attı. Kurtuldu bu kafadan. İstemeyik, yapmayık. Küçücük bir bina var orada. B M'den bilmem ne gelecek. Köy, kasaba, muhtar, muhtar binası gibi bir bina var. Ben binaya baktım, bakabilirsiniz. Ufacık bir bina. Gittiğin zaman şöyle ecdadın şeyini hisset. Oralara da kimler gelmiş? Barbaroslar vesaire. Şimdi dizisi falan çıkacak. Bir hissedin ya. Öyle bir ihtişamlı, görkemli. Neyin zoruna gidiyor? Niye zoruna gidiyor? Gider. İyiliğini istemezsen gider. İyiliğini istemezsen. Öncelikler, öncelik. Ne önceliğin var senin? Rumlarla anlaşma şeyi. Senin önceliğin bu. Onların yaptığı planlara yıllarca ülkeyi oyaladı. Haklarımızı, maklarımız, biz orada deli gibi şey yapıyoruz. Orada işte Rumlara ayıp olmasın. Rumlarla görüşelim. Rumlara ayıp olmasın. Yani Rum'dan acaba bir Rum başkan olsa daha mı şey hizmet ederdi belli değil. Yani onu bilmiyorum. Ama böyle birisi bilin yani Türkiye operasyonlar yaparken Suriye vesaire işte bilmem ne akmasın, işte barış olsun bilmem ne. Orada bilmem neleri temizleyeceğiz. Fistan daha şeylerini biliyorsunuz benim o söylemimi.
Ama işte bu, bu kafa. Aynı işte Mustafa Akıncı, Can Dündar baksana. İyi Partiler, Sinan Oğan filan. Aynı kafanın ürünü. E zaten düşün, Can Dündar var aralarında, bu var, şu var. Ya aynı diyor, zillet diye Cumhurbaşkanı boşuna dememiş işte ya. Bakın Kremlin Sarayı. Niye bu kadar görkem? Niye bu kadar ihtişamlı? Hı? Ecdadımız niye o kadar büyük saraylar yapmış? Abdestsiz e, dışarı çıkmayan, ayağın dışarı sok. Niye? Ülke ülke yönetiyorsun. Ülke oyuncak değil. Ve orası tanınan bir ülke de değil. Oraya öyle daha da görkemlisi, daha da güzelini yapman gerekiyor. Daha da şey. Bunlar algıdır. Algılar dünyasında yaşıyoruz diye boşuna mı söyleniyor? Ve bu böyle. Kremlin Sarayı. Bak. Al ülkelere bakın. White House. Al. Beyaz, sanki küçücük evmiş gibi. Kocaman saray. Bunun hemen yanında parlamento sarayı var. O daha da büyük. Yani bunun yanında. O var ya böyle kuleli olan. Al. Elysee Sarayı al. Hoca saray. Bak burada da Putin'in külliye ziyareti. Aynen şu cümleleri kullanıyor. Bu kadar ihtişamlı bir yer, bir yer yapmanız büyük devlet olduğunuzun nişanesidir. Putin'in ilk gördüğündeki cümlesi. Hayran kalıyor külliyeye. İşte Allah ıslah eylesin. Bazıları kuduruyor. Ama dediğim gibi bu ziyaret önemli bir ziyaretti. Ben de sizlere elimden geldiğince önemli anekdotlarını aktarmaya çalıştım. Birçok isim de bu ziyarette Cumhurbaşkanı yanındaydı. Özellikle Oğuzhan Asiltürk'ün, başta söyledim, bir kez daha yeni izleyenler için söyleyeyim. Oğuzhan Asiltürk'ün o ziyarette yer alması çok çok önemliydi. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.